Oriental Poison.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle YouTube kanalımızın, yani FakeMake kanalının internet sitesi olan internet sitesini tanıtacağım arkadaşlar. Bu siteyi yeni açtım. Cumartesi günü açtım. Şimdi tanıtıyorum arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi böyle bir site. Burada intromuz var. Sonra YouTube'a başladığım tarih. Buradan kanala gidebiliyoruz buraya tıklayarak. Sonra arkadaşlar buradan video seçeneğine tıklayıp videolara, burada sosyal medya, YouTube ve Instagram. Burada arkadaşlar burada şeyler var, böyle kademeler, ama bunlarda bir şey yok, bakmanıza gerek yok yani. Boş bunlar. Hemen inelim şöyle aşağıya. Burada işte kardeşimle çektiğim videonun şeyi var, linki gibi. Mesela şöyle yapıyorum arkadaşlar. Mesela videonun resmini koyuyorum buraya. Burada ne olduğunu yazıyorum. Sonra buraya bastığınızda direkt YouTube'dan o videoya gidiyor. Aynı şekilde bunlar saklambaç videosu, rekabetçi, bir v bir, bu da rekabetçi, bunu yeni attım. İşte bu sayfada böyle. Sonra hakkımızda kısmı var. Burada yazan işte arkadaşlar bu site bir YouTube kanalı olan FakeMake'e aittir. Bu kanalda çoğu C S G O olan oyun videoları vardır. Tabii ki arkadaşlar farklı videolar da olacak. Resmin altındaki butona tıklayarak FakeMake kanalına gidebilirsiniz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bu buton dediğim bu arkadaşlar. Buraya bastığımızda direkt kanala gidiyor. Bu kaç görüntülenme olduğu. Tabii ki daha yeni olduğu için. Böyle arkadaşlar site geneli. İşte hemen mesela buna basalım. Hemen yeni bir sayfa açılıyor arkadaşlar.
Ve gördüğünüz gibi kanala gidiyor. İşte videolar böyle, abone, video yöneticisi falan. Böyle arkadaşlar, bu burası da. Hemen videolara gidelim. Bakalım. Örnek olarak videonun birine girelim bakalım. Bu arada arkadaşlar bu siteyi wix nokta com'dan yaptım. Siz de kendi sitenizi buradan yapabilirsiniz.
Poison.
İnternet yavaş arkadaşlar biraz. Mesela hemen şu kardeşimle oynadığım videoya gidelim bakalım. Bir dakika, şurada. Şu en son yüklediğim videoya gidelim. Tıklıyorsunuz arkadaşlar video izle seç butonuna. İşte böyle arkadaşlar. Böyle tıkladığınızda hemen bir yeni sayfa açılıyor ve o videoya veya kanala gidiyor. Evet arkadaşlar, bir dakika gelmedi.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu videonun da sonuna geldik. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın ve arkadaşlar bu siteyi ziyaret edip videolarımı e, takip edebilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Instagram hesabımız da var. Buradan buraya tıklayarak arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. İyi gün, iyi günler. Hoşça kalın.